Bu gece her hikmetli iş tefrik edilir. Bu gece melekler ordusu hem bizlerin hem toplumların geleceğini kurgulamak, geleceğimizi bu akşam görevli meleklere tevdi için geldiler. Bugün hepimizin bir yıl içinde bütün kaderleri meleklere tevdi edildi, bitti. Edilecek sabaha kadar. Şöyle bir düşünün, Rabbimiz bizi görüyor ama biz onu görmüyoruz ve onu tesbih ediyoruz. Hep beraber tesbihimize eşlik edebilirsiniz zamanla inşallah. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allah. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Ey bizleri yoktan var eden, kendisinden başka kulluk edilecek ilah olmayan, bizleri yaratan, yaşatan, dilediği zaman katına alma kudretine sahip olan şanı yüce Rabbimiz. Sen şahitsin ki bizler seni ve dinini çok seviyoruz ya Rabbi. Nefsimiz ve sana gereği gibi yönelemeyişimizden dolayı senin dinini yeterince yaşayamıyoruz, bizi bağışla ya Rabbi. Bu mübarek gecede gönüllerimizi temsilen ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Bizi bağışla ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin. Affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Şu gecenin bu saatlerinde şu mabetleri doldurup sana yalvaran biz aciz kullarını bağışla ya Rabbi. Cennetini, cemalini nasip eyle ya Rabbi. Resulullah Aleyhisselam'a komşu eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
أعوذ بالله من.